Bir kere şunu söyleyeyim, yani maçtan sonra da söyleyeyim, yani sonucu çok üzüntü, yani üzdük yani bizi açıkçası. Çünkü oyuna verilen mücadelenin karşılığı olmamalıydı. Tabii 10 kişi kalmamız çok büyük bir etkendi. Diğer taraftan bazı oyuncularımızla ilgili işte Yasin, Fofana, bunlarla tabii değişikliklerle ilgili soru işareti olanlar var. Haklı olaraktan, çünkü oyunu force edecek veya da skora götürebilecek oyuncularımız, bunları biz de çok bilincindeyiz ama biz oyunun var ya totaline bakıyoruz ve tribündeki arkadaşlarımız veya futbol severler sadece top oyuncudayken bakıyor. Biz ise oyunun totaline bakıyoruz. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. 10 kişi kaldıktan sonra özellikle direncimizin artması gerekiyordu ki bunu da gayet olumlu bir şekilde yaptık ki maçın var ya son dakikalarında da daha iyi pozisyonlara girdik. Yani galip gelebileceğimiz bir karşılaşmaydı. Diğer taraftan da yani sadece bir pozisyon verdik rakibe. İstanbulspor karşılaşması iyi bir takıma karşı oynayacağız. Bunu bilinciyle oraya gideceğiz. Uzun yıllardır birlikte oynayan oyuncu sayısı çok fazla. Sistem olan bir takım. Çok koşan ve çok mücadele eden bir takıma karşı oynayacağız. Ama diğer taraftan bizim bu oynayacağımız karşılaşma ve son Tuzla karşılaşması ilk devrenin resmini gösterecek, belirleyecek. Ve o doğrultuda da ikinci devreyle ilgili artık çalışmalarımız şu anda zaten başkanımıza gerekli raporları verdik. Kendisi gerekli çalışmalara başladı. Ama önemli olan bizim konsantre olmamız gereken takım olaraktan oynayacağımız bu iki karşılaşma. Pazartesi oynayacağımız İstanbul karşılaşmasıyla birlikte. Yunus olmayacak biliyorsunuz. Onun yerine oynayacak arkadaşlarla görüşüp idmanlarda ona göre çalışma yapıp, çünkü çok fazla çalışma fırsatımız da olmadı. Hafta içi hafta sonu maçlar olduğundan dolayı. Ama sahaya çıkan hangi isim olursa, hangi oyuncu olursa bizim oyuncumuz. Onların en iyisini sahada en iyi şekilde mücadele edeceğini ve takıma katkı sağlayacağından en ufak bir şüphe.